Göztepe'den sürpriz bir transfer hamlesi geldi. İzmir temsilcisi, Fransa'da Rennes forması giyen Doğan Alemdar için pazarlık aşamasına geçti. Göztepe'de kadro yapılandırma çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar, yerli kontenjanda önemli bir hamle olarak gördükleri Doğan Alemdar için transfer görüşmelerine başladı. 3 milyon euro, gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Rennes, Doğan Alemdar için kapıyı 3 milyon eurodan açtı ve Göztepe'nin karşı teklifini beklemeye karar verdi. Esasen ise sürecin, iki kulübün iyi niyetiyle birlikte hızlıca tamamlanması ve Doğan Alemdar'ın Türkiye'ye dönmesiyle sonuçlanması bekleniyor. Doğan Alemdar ve Rennes performansı, 22 yaşındaki yetenekli eldiven, Rennes ile toplamda 23 maça çıkmış ve 27 gol yemişti. Ayrıca bu dönemde 5 maçı da takımı adına golsüz tamamlayan Doğan Alemdar, geçtiğimiz yıllarda Kayserispor'dan Lig 1'e transfer olmuş ama beklenen çıkışı yakalayamamıştı. Sıkça sorulan sorular, Rennes Doğan Alemdar için ne kadar bonservis ödemişti? Fransız ekibi, 2021 yazında Kayserispor ile 3,5 milyon euro karşılığında anlaşmıştı.